Wista Bilişim kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wise Care 365'in güncellenen kayıt defterini paylaşacağım. Öncelikle yorumlarda ve açıklamada verdiğim linkten giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptığınız zaman direkt indiriyor. Eğer indirmezse şurada download'a tıklayın. Kendisi indirecek. İçinde virüs vesaire yok. Virüs totalle bakabilirsiniz ya da antivirüsle. Burada kayıt defterimiz var. Bunu şimdi açacağız ama ilk öncelikle Wise Care 365'i kapatıyoruz. Daha sonra Wise Care'imizi açıyoruz. Kayıt defteri başlatılsın mı diye Windows'un uyarısı geldi. O gözükmedi sizde. Ona evet diyoruz. Burada kayıt defteri düzenlensin mi diyor. Buna da evet diyoruz. Tamam diyoruz. Daha sonra burada Wise Care 365'i açıyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere programımız full sürüm oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.